Merhaba arkadaşlar. Biraz bekledim. Özür dilerim. Arkadaşlar yeni günde yeni videoyla karşınızdayız. Bugün kafa topu iki oynayacağız. Maça hemen ara vermeden başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <coughs> Elhamdülillah. Evet, başlayalım bakalım kim gelecek, hangi arkadaşla oynayacağız. Bakalım. Neymiş? Deniz Kaya dört yüz seksen iki. Şuradan hemen Oo. Adamda şey var, Ronaldo var. Ya internet kasma lütfen. Bak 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 bak. Bak beğendin mi yaptığını? Ben sana yapsam ne olur? Heh, ben sana da bak, ben de sana yaptım, ne oldu? Bak kaleyi dondurdu. Çakal. E mini kale yaptın yani ne oldu? Başka ne acaba özel güç kullanacak merak ediyorum. Tabi kaldım mı? İki özel gücü var. Biz sadece bir tane harcadık. Sıkıntı yok. Ve gol. Uhu. Amigo. Uuu. Dan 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 dan. Ne oldu? Ne oluyor? Bilen. Bu ne ya? Bilmem ne bilmem ne şey. Evet ve durum. Aa, vuramadım ya. Arkadaşlar on yapar mıyız? Yapamaz mıyız? Sizce? Ben on yapar mıyım? Yapamaz. Zamanı uzat. Ne, ne var yani zamanı uzatın ha? Ne oldu söyle. Zaman uzatınca ne oluyor? Ya arkadaş kazanamayacaksın işte. Hadi hadi. Yes. Bence de sen yerinde olsan ben de üzgün olurdum. Niye? Kaybettim. Şşş, bir sudan bir sus yapalım. Ha arkadaşlar. <laughs> Biraz avans verelim yani.
Arkadaşlar şimdi o adam ne kadar öfkelidir bu Deniz Kaya. Ve gol. Nusret tuzu maça döker. Bir şey olmaz. iki bir sıfır gol, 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 gol değil, üst direk. Ve maç bitti. Keltoş hakem cevap verdi. Maç bitti dedi ve bitti. ona beş yendik. İşte on bire beş. Evet. Şu mor puanlar da gelsin. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Birinden hediye gelmiş. Kostüm paketi. İyi, severiz, açarız. Melek kanadı, şimşek, krampon, balık forma. Hmm. Tamam. Etkinlik başlamış. Ne başlamış? Tamam. Jilet Mak üç, Turbo üç, Turbo bilmem, bilmem ne bilmem. Bunu arkadaşlar bize karakter vermesi gerekmiyor muydu? Sanırım sanki şu jilet adamını veriyordu. Aa arkadaşlar şu anda şu nadir. Oo, daha iki gün var arkadaşlar. Açarız bunu biz. Bakalım şimdi başka sıradaki arkadaşımız kim? Merak ediyorum. Merhaba merhaba diyorum. Evet, başlayalım. Vay. Kaan Doğan. Ben niye Nusret dedim arkadaşlar bilmiyorum. Merhaba yapacaktım o da. Bak çakal. Hı, yetişemedim. Ay adam kanguru çıktı. Kanguru adam, kanguru adam. Aa, <laughs> ya ne yapıyorsun arkadaş? Ben de özel güç kullanırsam ben de gol atarım mesela. Ama kullanmadan attım ben. Ne minik kale. Bak bak bak. Çakal. E yedi, ne oldu ne oldu yani yani. Vadi dal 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 dan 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 dan.
Bum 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 bum. Evet. Adam mısın, kadın mısın belli değil. Gözünü de kapatmışsın elle. Bir şey diyebilirim arkadaşlar, bakın. Eliyle gözünü kapatmış. E top eline değdi o zaman. <laughs> Ya. Nope. Adam nope çıktı. Nope çıktı, nope. Uhu, ne haber kanka? Arkadaşlar fark ettim de şimdi internet kasmıyor niyeyse. Kasmasın internet zaten. Nazar etmedim inşallah. Vaa, panter yetişemedi. Yön tuşlarını kullanmayacağım. Gol mü? Hadi canım ya, yine üst direkte bitti ya. Arkadaşlar bite bite üst direkte bitti. Neymiş? Bu ne arkadaşlar, zombi oyunu mu ne? Savaş oyunu mu? Zombi oyunu mu artık? Her ne oyunuysa oyunu işte. Evet ve top paketimize bakalım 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 bakalım. Hadi canım. Bak niye hadi canım dedim arkadaşlar, bak yirmi dokuza otuz. Arkadaşlar habire böyle bakıyorum hep hediye gelmişim diye eve gelmiş. Dandan acaba ne geldi? Dandan, aa, sıradan paket. Nadir paket ver arkadaşım. Efsanevi paket ver. Ne verirsen ver ya. Niye sıradan paket veriyor? Kullanılabilir. Hmm. Kullanabilirmişiz. Hmm. Aa, melek kanadını tamamladık arkadaşlar. Bakalım acaba melek kanadına. Melek gibi uçacak mıyız? Ne olur? Eyvallah. Hey. Bunda üç hız veriyor. Bizimkinde de yedi hız. Üzgünüm canım. Evet, şimdi sıradaki arkadaşımıza bakalım. Kim gelecek? Kim gelecek? Merak ediyoruz arkadaşlar. Evet, Jilet Mark üç. Turbo. Neymiş? Bella Upton Tix.
Adamda arkadaşlar kızıl duman var. Bizimki mumya kral. Ve gol attığım. Adam tam defans oynuyor. E ne oldu ne oldu ne oldu? Wow, uç. Aa, gol değil mi? Ya ben o, o top sanmıştım. Ve düzeldi arkadaşlar sanırım. Durum bir sıfır. Ne oldu Bella Aup? Topu göremeden top oynuyorum arkadaşlar. Gol. Ya niye zıplıyorsun? Aa, yedik be. Gol yedik, durum üç bir. Ne ne? Aa bak ben de zıplayayım ha ne? Ne zıplayınca ne oluyor? Ala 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 bak ben de zıplayayım. Bak ben zıpladım durdu. Gıcık. Gıcık şey. Bella up. Bella up. E ne oldu? Aa, aa bak ben de zıplayayım. Aa, aa ne var? Vallahi. Bak çakal. Ya. Gol mü? Hayır, üst direk. Dun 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 dun. Bak orada adama vurdum, saldırmadım, gol yedim ya. Ne? Al bak ben de zıplayayım. Kanka sen zıplamaya devam et. Gel lan kanka buraya. Aa arkadaşlar o goldü. O goldü ama atamadı. Ne yazık ki. Arkadaşlar bakıyorum kendime. Şu C R Ronaldo işte demiştik ki arkadaşlar şu eleman. Ona bakıyorum kim daha iyi oynuyor diye. Tamam, puan doksan altı doksan altı aynı. Galibiyet benim yirmi üç, onun yirmi. Onun dokuz mağlubiyeti, benim bir mağlubiyetim, onun bir beraberlik. İşte benim bir beraberlik, onun sıfır beraberlik. Evet, reklamları sevmiyoruz. Çarpı diyoruz. Ve bir tane top çıktı.
Tamam. İyi, tamam, güzel, severiz. Hediye gelmiş mi? Gelmiş mi? Oo, hem de iki hediye. Good. Ya önce ödülü alalım. Tamam diyelim. Sıradan paketi açalım. Aa, karakter paketi ama. E buna gözü pek verdi. Kral Arthur verdi. Verdi de verdi. Maalesef. Şu arkadaşlar Kral Arthur demişken. Neredesin kral amca? Vay kral. Keko. Şuna bir yükseltelim. dört level oldu. Bunu da yapalım. beş olsun. beş yap, beş yap bunu. Tamamdır. Arkadaşlar şunları satıp para kazanabiliyorsunuz. Ben kul ben hepsini satacağım. Niye kullanmıyorum çünkü. Vay, üç elmas. Mumya kral dursun. Elmata doğru satalım. Mumya dursun. Şunu atalım. Sonra şu ikisini satalım. Boş boşuna gereksiz değil, hiç gerek yok. Hızlı forvet, hızlı forvet. Mistik kadını sat. Bunu sat. Bunu sat. Sat. Dursun, bunlar ikisi de mumya kral kalsın. Tamam, başlayalım. Evet, sıradaki abla, abi, abla mısın sen, abla mısın neymiş? Kuday, Kutay sanırım o. Kutay demiş ama Kutay Rüya. Aa, Türk. Türkiye maçı, Türk maçı, Türk, Türk. Ya abicim bari sen yapma ya. Türkler özel kullanmaz diyecektim. Yani sana yakışıyor mu? Hem karakterin güzel, süper beğendim. Ya yani bu karaktere bak. Sen de mi buzgale yapanlardansın? Ödlek gibi şey yapma. Şey yapma. Ödlek gibi şey yapma.
Aa, büyük kale yaptım ama gol atamadım. Niyeyse elim şuta basamadı. Fela felaket felaket. Ha, Türk diye T R K. Dırın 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 dırın. Bayrağı çekin arkadaşlar. Türk vatandaşları severiz kardeş. Karakteri güzelmiş. Beğendik. Good. bir iki üç. T R. Hoppa hoppa Gangastar ye. Gel gel. No sıkıntı, tamam. Bak. Dun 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 dun. Mumya kral. Bunun karakteri neydi? Şahin. Şahin lider miydi? Neydi artık? Tam da zıplayıp şut çekiyordum arkadaşlar ki. Olmadı. Evet, neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz acaba, sorabilir miyim size? Size soruyorum, kafa topu iki, biz daha burada neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz la? Ha. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ona ne kadar kaldı arkadaşlar? Hazine avı. Dın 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 dın.